Talebelik yıllarımızdan kalmış Osman abi, 92 tarihli bir şiir.
Hmm,
Musiki ile alakalı olduğu için aldım yani.
evet.
Bizim bir ut çalan arkadaşımız vardı. Kendi kendine ut öğrenen bir arkadaşımız vardı aslında, <laughs> öyle söyleyeyim.
Evet. 92 yıllarında.
Evet, o işte onunla ayrılınca biz ona dair böyle ondan hareketle yazılmış Akşam Düşünceleri başlıklı bir şiir.
Evet.
Bu akşam bana kimse ut çalmadı. Ne saçlarımı okşayan annemin eli, ne sazların ruhumda yankı bulan teli. Bu akşam hüznüm namelere karışıp dağılmadı. Rıhtımları kim yangına verdi? Sevda gemileri uzaktan geçer. Bahar bir Hüseyni fasıl gibi gelirdi. Şimdi Yasemen kokulu şarkıları hangi iklimde, hangi sevdalılar içer? Bu akşam da her akşam gibi uğramadı. Gözlerimizi umutsuz ufka kilitleyen nazenin. Uzak ilhamlardan gelen yüreğime genç kızlar hissiyatını ısmarlamadı. Itri'nin, Hacı Arif Bey'in, Dede Efendi'nin. Dudaklarında Tamburi Cemil Bey'in Hicaz ninnisi. Bebek değildir beşiklerde sallanan, şefkatin, sevginin gölgesi. Annemin hiç eksilmedi dualarından, oğlunun büyük adam olacağı temennisi. Dinlerim her kuşluk yeniden bestelenir. Hatip Zakiri Hasan Efendi'nin Hüseyni cenaze salatı. Her akşam annelerin yüreği yeniden örselenir. Serin serviliklerden esen badı sabah, asırlardan getirip asırlara götürür bir ağıtı. Bu akşam bana kimse ut çalmadı. Vefasız şimdi uyurken derin uykularda, içim içimi yer serazat duygularda. Doldu yürek, sabra tahammüle yer kalmadı.
Çok güzel İsmail'cim. Çok güzel.
Eyvallah usta.
Yüreğine sağlık.
Eyvallah. Talebelik şiiri diyelim.
Oo,
Dillerine sağlık hocam.
Sağ olasın abi.
Güzel.
ustaca bir şiir.
Ey büt i nev eda olmuşum müptela.
Ey büt i nev eda, olmuşum müptela. Aşıkam ben sana, iltifat et bana. Ah, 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 iltifat et bana, aşıkam ben sana. İltifat et bana, aşıkam ben sana. Hasılı bunca dem ben senin bendenem. Hasılı bunca dem ben senin bendenem. Gel gel ey gonca fen, iltifat et bana. Ah, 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 ah. İltifat et bana, aşıkam ben sana. İltifat et bana, aşıkam ben sana.
Yüreğine sağlık Aziz Usta.
Eyvallah.
Eyvallah, eyvallah.